Evet sevgili dostlar, değerli YouTube izleyicileri, bugün gene komiserimize bir kuş kaldırıyoruz. Hakemlerimiz yerlerini aldılar. Görmüş olduğunuz gibi. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. Evet arkadaşlar, kuşun kalkışını alalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kuşumuz boz perçemli erkek arkadaşlar. Eke bir kuşumuz. Umarım hayırlısı olsun. Evet. Evet, kuşumuz bir takladan kalktı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi uçmaya devam ediyor. Biraz sonra kuş seyredimizi çekebildiğimizde çekeceğiz arkadaşlar. Yarışmacı arkadaşlar başarılar diliyoruz. Evet, şöyle Sihirli Kanatlar kanalımızın <clears throat> pistindeyiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet abi geldi. Evet arkadaşlar, kuşumuz girdi bir kere. İlk seferini yaptı arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla bugün zamanında olursa güzel bir sefer yapacağına inanıyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. Aferin lan sana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci seferini aldı. Şimdilik işleri iyi gidiyor. Umarım zamanında olursa her şey daha güzel olacak. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz bu sefer es geçti. Ama dönecek ve girecek diye düşünüyorum. Ama gitti. Evet arkadaşlar. Döndü kuşumuz. Döndü. Evet arkadaşlar, dönmeye girdi kuşumuz. Aferin. Aferin lan sana. Evet arkadaşlar, üçüncü sefer oldu. Çalışkan bir kuşumuz. Bazen işte zamandan önce inebiliyor. Umarım ki bugün zamanında olursa iyi işler yapacağını düşünüyorum. Bir sonraki seferinde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. Ama bu sefer üstten aldığı gibi olabilir. Evet arkadaşlar, üstten de aldı. Bu sayılmadı. Hayırlısı olsun. Evet, kuşumuz girdi arkadaşlar. Aferin, aferin sana lan. İki takla. Kuşumuz erkek arkadaşlar. Zaten oynadığı bir taklayla 3-4 takla arası oynuyor kuşumuz. Önemli olan dediğim gibi kupaya uçup 40 dakikayı doldurup 150 puan derecemiz var. 150 puanı alması İnşallah da alacağını düşünüyorum. Hakkımızda her şey hayırlısı olsun. Heyecan büyük. Büyük bir heyecan yaşıyoruz. Kuşumuz da geliyor arkadaşlar.
Evet, patladı bir tane daha. Ters yerden girdi arkadaşlar. Heyecan büyük. Şimdi heyecanı nasıl anlatsak biraz zor. Dün Hasan arkadaşımızın orada yaşadık bu heyecanı. İnanın buradaki heyecan yarışmacının daha farklı. Dün Hasan arkadaşımızın heyecanını çok iyi anlıyorum. Kuşumuz da burada geziyor arkadaşlar. Şimdi o heyecanı ben yaşıyorum. Ama Hasan arkadaşımın kuşunun atışına bayıldım arkadaşlar. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu da izleyin. Dediğim gibi canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Canlı yayın yapıyoruz ama 1000 tane abonemiz yok maalesef. Abone olarak eğer bizi desteklerseniz 1000 abone olduğumuz zaman, şimdi görmüş olduğunuz gibi yarışlar başladı. Yarışlara gittiğimiz zaman canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Canlıya canlı izleyebilirsiniz. Kuşun nasıl gezdiğini, nereye gittiğini, ne yaptığını, nasıl yaptığını daha iyi görürsünüz. Biz de şimdi bu şekilde sizlere çekip paylaşıyoruz arkadaşlar. Elimizden anca bu geliyor. Dediğim gibi eğer destek verir, abone olursanız ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum diyeyim. Evet. Bir sonraki seferde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, kuşumuz geziyor arkadaşlar. Üç takla. Bunu da üstten aldı galiba. Evet arkadaşlar, kuşumuz girdi gene. Vur lan, aferin. 4 takladan gitti arkadaşlar. Sanırım bu 5. sefer olması lazım. En az bir 5 kere de dışarıda patladı. Bir pırıltıya patladı. Bir de birkaç kere öyle patladı. Şurada sıkıştı, giremedi. Hayırlısı olsun bakalım. İyi değil aslında ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki seferde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz girdi. 1. Vur lan 2. 2 takla arkadaşlar. Evet, yine güzel gitti. Tahminim 6. sefer olması lazım. Hakemlerime soralım. Hakemlerimiz Esat Bey kaç sefer oldu acaba?
Evet. Dur söyleyeceğim 18.
Evet arkadaşlar, bu arada Esat'lama.
6 Hakan.
Kaç sefer? 6 sefer olmuş arkadaşlar.
6 yarım saatte.
Evet, 6, yarım saatte 6. sefer arkadaşlar. Tahminim 10 dakika daha uçsa, 2 sefer de öyle yapsa. İnişini de yerine güzel yaparsa güzel olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kuşumuz gördüğünüz gibi yine kendini hazırlıyor. Üstten geziyor böyle. Ondan sonra biraz gidiyor. Gelişe çalışıyor. Kuşumuz çalışan bir kuş arkadaşlar. Çok da fazla aşırı antrenman vermedik arkadaşlar. Kuşun en fazla şöyle toplam 3 hafta uçmuş diyebilirim. O şekilde kuş hazırlandı. Çünkü atmaca sıkıntısından sonra biraz erken aldık. Aslında istem bu kuşu bir hafta daha uçurup öbür hafta uçurabilirdim. Ama dedim şansımıza, hakkımıza hayırlısı olsun diye uçuruyoruz arkadaşlar. 40 dakika doldurduğu sürece iyi işler yapacağını tahmin ediyorum. Evet, kuşumuz gene dolandı geldi arkadaşlar. Hazırlık yapıyor, gelecek.
Diyor kendini yani.
Şöyle göstereyim.
Biraz geçse.
Evet, biraz arkaya gitti. Biraz bekleriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki seferde görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, girdi girecek ama es geçti. Bir sonraki gelmeye girer diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kuşumuz girdi. Tam dediğim gibi kuş girdi. Evet arkadaşlar. İki takla arkadaşlar. Evet, dediğim gibi kuşumuz, ekebe kuşumuz olanı bu arkadaşlar. Bunlarla bu şekilde idare ediyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Evet, bir sonraki seferde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir seferinde daha izliyoruz kuşun girdi kuşumuz. Bir takla. Evet, bu inmez sinyaller arkadaşlar. İşte 35-40 dakika arasında bazen inmez durumlar olabiliyor. O zaman çoğaltıyor. İnşallah 40 dakikadan önce inmez arkadaşlar. Tüm umudumuz o. Aslında güzel uçuyor ama arka arkaya 3 kere girdi arkadaşlar. Bir seferini kaçırdık. İşte hayırlısı bakalım. İnşallah 40 dakikayı doldurduğu zaman yani iyi bir derece elde edeceğini ümit ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. 1, 2, aferin, bunu iyi gitti arkadaşlar. Tahmin ediyorum yani dereceye girecek puanı elde etti bu seferlerle ama inşallah 40 dakikayı doldurup yerine inmesi lazım arkadaşlar. Hakkımız her şeyde hayırlısı olsun. Umarım güzel bir şekilde.
Sıfır var mı? Yok. Yok.
Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. İki takla. Evet arkadaşlar. Ama yoruluyor. İşte bu iyi değil aslında. Biraz daha gezmesi lazım. Hakkımız hayırlısı. Evet.
Peki var mı? Ya hayvan bir
Evet, şöyle geziyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki seferde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. Evet, vur. Evet, bir takla arkadaşlar. Bir sonraki seferde görüşmek üzere. Evet, kuşumuz geldi arkadaşlar. 1, 2, 2 takla.
Şimdi tavan dakika yaz yaz. Tavan dakika da vurdu bu sefer ama.
Evet arkadaşlar. İki takla 10 metre falan gitti.
Peki
Evet, kuşumuz bence
biraz yukarıda 8.57.
biraz artık inmeye yakın seferlere gibime geliyor. Çünkü artık metrajlar da biraz kısmaya başladı. Hayırlısı olsun bakalım. Evet, bir sonraki seferde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, kuşumuz geldi arkadaşlar. 1, 2, 3 takla. 10 metre anca gitti arkadaşlar. Kuşumuz artık yoruldu.
3 takla. 19 2.
Evet, bu kuşumuz inme turları arkadaşlar.
19.
O kuş nasıl çıktı dışarıya?
Ne?
Şu kuş nasıl çıktı dışarıya?
Vallahi bilmiyorum nereden çıktı.
Yok şeyden, hedeften çıktı da nasıl çıktı?
Vallahi bilmiyorum, görmedim, kuşa bakıyorum abi.
Vay namussuzlar.
Topladım üstüne, ne yaptın?
O kuşundan beyazın kanadı hasarlı ya.
Ve sıkılaştırdım. İnmedi, inmedi. Ama çıkıyorlar dışarı.
O bir tane çıkar da o dışarıda diye çıkıyor.
Yüksek.
İnemedi. Kendini şey yapmaya verdi.
İyi iyi, 15 tane oldu.
İnerdi normalde, inecekti deminden de.
15 sefer oldu ama bu 20'yi tamamlar bence. Yani 5 tane daha yapar.
Ya normalde en fazla uçtuğu 1 saat 15 dakika, 20 dakika.
Dur kaç dakika oldu sana söyleyeyim. 1 saat olmadı ya.
Daha bir saat olmadı herhalde ya.
Evet. 8 dakika var.
İner iner, bir saat anca iner ya. Dinlendi ya.
52 dakika oldu.
Evet arkadaşlar.
Kuvveti bitti ama Hakan. Hayvan kuvveti bitti.
Bitti bitti, kuvveti bitti. Evet arkadaşlar, kuvveti bitti. Size böyle çekiyorum biraz ama umarım zamanda olsun diye beğenirsiniz.
15 sefer olmuş. En fazla uçtuğu zamanlar 1 saat 20 dakika, 15 dakika o civarlarda uçuyor. Zaten yavrulan da 1,5 saat uçuyordu bu kuş arkadaşlar. Gene yüksek aldı arkadaşlar. Artık yoruldu. Gücü bu taklayı da vuramıyor. Bitti.
Taklayı da bıraktı.
3 hafta antrenmanla anca bu kadar arkadaşlar.
Biraz kuvvetlenecek diye.
Bu kuşu uçurmamın sebebi işte yani ekelikteki alması gereken puanı aldığını inandığım için kaldırdım. Ekelikte uçsun, görevini yapsın, yerine insin diye arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi 15 sefer olmuş. İyisiyle kötüsüyle elimizde olan bu arkadaşlar. Cenab-ı Allah sizlere daha iyisini versin. Şimdi tek umudumuz hayırlısı da yerine güzel bir şekilde inmesi. Evet. Bir takla artık görüyorsunuz. Bir takla vurdu. 10 metre civarında anca gitti.
Onu da oynayacak.
Evet. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. İnişini güzelce yakalayayım diye. Ama bu kuş biraz daha inmeyecek gibi. Şöyle dönmeye biraz daha bekleyeyim. Gitti. Evet arkadaşlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. 1 2 2 takla. Ama dışarıdan mı aldı aşağı?
Vallahi.
Bence biraz dışarıdan gibiydi. Boş ver. Evet arkadaşlar. Bunu biraz dışarıdan aldı. Bunu saymıyoruz. Hedef dışı. Şimdi tek duamız, tek isteğimiz yerine inmesi. <laughs> Böyle söyleyelim. Evet, kuşumuz geliyor arkadaşlar. İnmeye yer arıyor. İnmeye yer arıyor. Böyle hafiften kendini bırakırsa iner arkadaşlar. Evet geldi. Şimdi inebilir arkadaşlar. Ama daha kuvveti yerinde. Daha inemiyor. Evet.
Bir daha da, bir daha da.
Demin yüksek gittiği için şu anda. Evet şu anda gel.
Bu sefer indi.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Ayaklarını veriyor ama çok hızlı geliyor. Biraz daha yavaş gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, kuşumuz geliyor. Yüklenme oğlum, yüklenme oğlum. Niye yükleniyorsun? Gel işte kendini bırak aşağı yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, neyse görüşürüz. Videomuz çok uzamasın. Dönünce girelim. Çekmeyeceksin kendini oğlum, çok çekiyor. Bu inme turları arkadaşlar. Evet kuşumuz, evet arkadaşlar. Çoğalttı. Çok zorluyor. Biraz perdahlı bir kuşumuz.
Hayırlısı bakalım. Ya kullanmıyorumdur. Şimdi tek temennimiz kuşumuzun yerine inmesi. Heyecan büyük. Heyecan olmazsa bu iş olmuyor. Evet, kuşumuz biraz daha gezmeye çalıştı. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. Aferin.
19
İn diyoruz, kuşa inmiyor arkadaşlar.
32.
İlle zorluyor. Hayırlısıyla bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kuşumuzun inme seferleri arkadaşlar. Artık vuramıyor. Gördüğünüz
Var değil mi bunlar? Yaz yaz.
gücü yok.
Deve.
Arkadaşlar.
Burada bir dönse
Evet arkadaşlar, bir daha geliyor geri inme şeyine. Ulan gitme, bıraksaydın kendini, bıraksaydın işte. Bıraksa inecek arkadaşlar. İnemedi. Frenleyemiyor kendini arkadaşlar. Fren sistemi bozuldu bu kuşun. Gücü bitti, bitti gücü. Gel artık gel. Dön gir lan. Dön oradan. Dönmedi.
İnene kadar kuşun canı çıkıyor. Aha diyorum bu turda indi. Aha diyorum bu turda indi. Aha diyorum bu turda indi. Yok.
Bak bu tehlikeli işte.
Abo diyorum ya Hakan vallahi kötü olacak. Gitme oğlum dur. Düşecek, yoruldu iyice hayvan.
Vallahi ağaca gidiyor.
Vay.
Ben dedim ya. Evet arkadaşlar, kuşumuz maalesef hedef dışı indi. Yan hakkımızı kullanacağız. Çok yoruldu. İnşallah bir dahaki sefere hayırlısına yerine iner diyoruz. Normalde 1 saat 10 dakika uçan kuş bugün 1 saat 25 dakika 1 saat uçtu. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah haftaya daha iyi olur.
Gördüğünüz gibi.
Haftaya yan hakkımızı kullanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çizelgemiz bu şekilde. Kuşumuzun yaptığı seferleri görmüş olduğunuz gibidir. Orada yazıyor zaten hedef dışı diye. Bunu da kabul ediyoruz artık hedef dışı olduğu için. Hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah haftaya tekrar kaldıracağım. Bakalım ne olacak göreceğiz arkadaşlar. Kuş bu sefer bu kuş bu böyle dala konuşu ikinci oldu arkadaşlar. Bir kere atmaca vardı, öyle kondu. Bu anda da çok yoruldu. Dün dinlendirmiştik. Bugün çok uçtu. Ondan oldu diye tahmin ediyoruz. İnşallah bakalım haftaya nasıl olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, Hakim abimiz Barış abi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiği için. Nasip değilmiş.
Kısmet her şey.
Evet, kısmet abi. Hayırlısı. İnşallah bir dahaki haftaya.
Hayırlısı olsun. Hafta inşallah daha iyisi olur.
İnşallah. Evet arkadaşlar. Bir sonraki çekimlerde görüşmek ümidiyle. Tekrar arkadaşlar esenler alın. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Görüşmek üzere.